Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz şey Anti War diye bir oyun. Oyunun görseli bu şekilde arkadaşlar. Türkçesi savaş karşıtı anlamına geliyor bu kelimenin. Bu videoda oyunun içeriğinden kısaca sözlü olarak bahsedeceğim, sizlere göstermeyeceğim. Asıl bahsetmek istediğim konu tabii ki bu çok dev bütçeli bir oyun değil. Yani çeşitli hataları bulunabiliyor ve ben oyunlardaki böyle hataları bulduğum zaman yayınlamak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Çok popüler bir oyun olmadığını biliyorum. Ama bu tarz şeyleri bulmak etmek, oyunun amacından kaçmak, sizlere göstermek hoşuma gidiyor böyle arayışlar. Şimdi bu oyunda böyle belli başlı bölümler var arkadaşlar. Yani tam sayısını hesaplamadım, saymadım. Farzı misal veriyorum. 10 tane bölüm var. 10 level diyelim. Bu 10 level sürekli tekrar ediyor arkadaşlar ama 11, 12, 13, 14, 15, 16 gidiyor böyle bu şekilde 90, 100. Ama aynı bölümleri tekrar tekrar oynuyorsunuz. Şimdi oyunda bölümleri geçmek için tüm adamları vurmanız gerekiyor. Oyunun bir bölümünde bir adam çıkması gerekiyor. Onu da vurmazsanız oyun bitmiyor. Bir sonraki bölüme geçmiyor. Ama bu adam bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Yani çıkmazsa oyun bitmiyor, çıkarsa bir sonraki levele geçiyorsunuz. Şimdi ben bunun ekran görüntüsünü aldım sizlere izletmek için. Şimdi o görüntülere geçeceğiz. Beraberce izleyeceğiz. Son olarak videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.